Yo, YouTube'da arkadaşlarımız ne haber? Ee, ben şimdi Cenk Hoca, eşimi Songül Hoca'yı çalıştırıyorum. Ee, N A C bikini yarışmasına hazırlanıyor. Dizlerinde problem vardır. O yüzden birazcık farklı bir bacak antrenmanı yaptıracağım kendine. Çok ağır olmayacak ama etkili olacak. Okay. Hazır? Alright. Okay. Dizleri öyle çok çok kırpmadan, evet. İki. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. On. Bak, sen çok fazla deadlift yapıyorsun. Birazcık daha stiff leg isterik biz bunu. Sen biraz daha hamstring olursun. Ha? Tamam, çek elini biraz. Fena değil. Okey, bunu dört çarpı on yapıyoruz. on böyle, on öyle, ikisi birleştiriyoruz. O yüzden yani aslında yirmidir ama biz dört çarpı on diyoruz buna. Çünkü birleştiriyoruz hareketi. Tamam, ee, bundan sonra geçecek başka hareketi. Biraz daha geri çek. Böyle mi? Okey, şimdi leg extension'a geçtik. Ee, bu hareketi birçok insanlar egolarıyla çalışıyorlar. Daha hup hup çok ağrı basıyorlar. Yani herkes ağrı basabilir bunu ama istersen quadriceps'i güzel hissedesin. Bu hareketi ağırlık önemli değil. Önemli olan bu hareketi biraz yavaş yapmaktır. Sonra da patlayıcı gücümüzü kullanacağız. Şimdi bak, on tane yavaş yapacağız, on tane hızlı yapacağız. Tamam? Okey. Başla şimdi. Sayıya bekle. Bir. Tamam, güzel. İki.
Üç, dört, beş, altı, yedi, güzel. Sekiz, dokuz, on. Şimdi beş saniye dinlen. Boom. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeah, yeah, yeah. Ya nasıl? İyi ya. Alright. Nice and slow. Bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artıra artıra gidecek şimdi. Artıra artıra gidecek. dört set bunu da yapacak. on yavaş, on hızlı. Sonra geçecek leg press'e. Alright. Şimdi bunu e, istedik biraz düz tutacağım. Bunu biraz daha dar tutacağız. Biraz daha indir aşağı aşağı bele çok vurmasın. Yani ne kadar yukarı tutarsam ne kadar, o kadar benim belime daha çok vurur. O yüzden evet böyle. Şimdi yavaş yapacağız. Yukarı kaldıracağız. Ee, yavaş yavaş aşağı, öyle üç dört saniye aşağı. Sonra tekrar yukarıya. İndir, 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 indir. Bak tam tam kaldır yukarıya şimdi. Bak burada böyle biraz daha, biraz daha, biraz daha. Burada dur. Tamam mı? Tamam, tekrar. Bastır. İki.
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi.
Ama dizlerim vuruyorum öyle bile.
Vuruyor dizlerine. Sekiz. Kilitleyince daha çok vurur ama. Kilit, bak öyle yapınca dize daha çok vurur.
Ama çok fena ağrıyor.
Tamam, böyle yap, biraz daha yap yap. Biraz daha. Tamam, tamam. Aslında birlikte yapmak lazım. Lazımdır o dizleri keselim, o ayakları keselim.
Oldu bilemem.
Da biyonik koyacağım sana ben. Biyonik kadın yapalım seni. Değil mi? Alright, let's go. Bu, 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 bu böyle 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 yap.
Böyle değil.
Böyle böyle. Zaten tamam öyle öyle yap.
Yok, sen dedin biraz önce nasıl yaptın?
Sen yapardın onu, ben yapmazdım onu.
Sen öyle dedin biraz önce diye.
Tamam tamam sus. Sadece kilitleme, anladın? Kilitleme. Millet kilitliyor. O yüzden de insanların şeyleri, ayakları kırılıyor. You know what I mean? Gerçi bir ton ağırlık da koymadık. You know what I mean? Ha öyle. Kaç oldu? Beş. Beş. Biraz daha kendini yukarı yap. Ha öyle. Bu, bu derece. Bu derece. <laughs> Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. Daha yavaş, daha yavaş. Bilirim daha ağırdır ama yavaş indirmeye çalış, tamam? Hiç beklemek yok, direkt aşağı çek. Hiç yukarıda beklemek yok.
Değil.
Beklemek yok dedi.
Beklemek yok dedim. Ben bakıyorum. Bekle, yukarıda beklemek. Burada bekle istersen. Bir. Dokuz. Bir tane daha. Bir tane daha. Yeah. Alright. Mükemmel. Ama erkeklere tavsiye etmem bu hareketi yapsın. Because it looks fucking stupid. Yeah. Bu yeni halaydır. Bak denge denge denge. Bu yeni bir halaydır. Kayar değil. Kayar. Kauçuklardan dolu. Devam et beş tane daha. Devam et. Gel sen buraya hemen. Gel kaymayan yere. Arkadaşlar kaymayan yere lazım. Sığacak yeri burada. Sığar mı buraya? Man, you recording this shit as well? Alright, alright, keep recording, fuck it. Keep recording, alright. I don't do editing, man. I'm too fucking lazy to do editing.
Dinlenebilirim be.
Dinlenebilir. Um, dinlenebilir mi?
No rest.
Can she rest? I don't know, man. I don't know. See, this is like competition and shit. Let's go. Burası kaymaz. Yeah. Ancak bir yer var ha. Evet. Yeni C N S Fitness Style halay. Bu da bizim türkümüzdür, çalar. Devam et.
Sen devam et, ben sana söylerim ne olduğunu. Son on. Bir. İki. That's good. Üç. Dört. Sekiz. Dokuz. Yeah. Done. Alright. Şimdi de, demin ön bacak yaptık bunu. Şimdi arka bacak bastırarak arka bacağı yapacağız. Bastırarak. Bastırarak aşağı. Bastır bastır sık. Bir, iki. Bir. Sık. Bir, iki. Sık. Bir, iki, üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Biraz daha çek. Biraz daha çek. Ha. Sekiz. Ha şöyle işte öyle biraz birazcık ruhunu ver içine, anladın? Birazcık yürek ver ha. Dokuz ha. Ha, ha. On. Arkadaşlar, hanımınızı eşinizi asla çalıştırmayın çünkü bak şimdi güler ya, sonra kavga edeceğiz. Kesinlikle kavga edeceğiz. Yani yani
Ruhumu şeytana sattım canım.
tamam yeter. Nami. Okey, onu da dört çarpı on iki yaptık. Bir iki tane bardak kalça hareket yapacağız. Biter. Yani bugünlük bu kadar. Umarım bazı bayanlar için iyi geldi. Yani erkekler de. Erkekler de bütün hareketleri yapabilir ama o halay hareketini yapmaya gerek yoktur. Evet, benden bu kadar şimdilik. Peace out.